Ebru'yla konuştum. İyiymiş Zeynep. Serhat'ın evine geçmiş eşya almak için. Hastaneye dönecekmiş tekrar.
Çabuk dönsün hastaneye. Söyle ona, gece de saat başı arasın. Ben zaten uyumayacağım.
Söyledim canım. Söylemez olur muyum hiç?
Adama bak ya. <laughs> Adama bak, ben Zeynep'i alıp eve gideceğim diyor bak. Ya sen, sen kimsin ya? Ben onun babasıyım, sen kimsin ya?
Kocası.
Ya Refika.
E öyle ama. Allah affetsin yani bazen diyorum ki Zeynep keşke hiç karşılaşmasaydı kaderle. Ama sonra çok üzülüyorum çocuğa tabii. Zeynep yarın taburcu oluyormuş.
İyi.
Acaba diyorum
Deme Refika. Deme, ben senin ne diyeceğini çok iyi biliyorum çünkü deme. Bak ben o eve gitmem. Heh. Ha, eğer, eğer Zeynep o evde kalmak istiyorsa da kendi bilir. Nasılsa sözümüzün hiçbir hükmü yok.
Serhat Bey siz burada böyle beklemeyin ya. Ben idare ederim Ebru gelene kadar. Gidin siz.
Karımı ilk geceden yalnız bırakamam. Şaka yaptım.
Yapmayın şaka. Yapmayın. Ya zaten orada durup böyle bakıyorsunuz bana. Ben uyuyamıyorum ki, hiç rahat değil böyle.
Bakmam.
Bakmayın. Ay. Bakıyorsunuz Serhat Bey.
Sen de bana bakıyorsun.
Ben kontrol ettim. Üf, vallahi sıkıldım ya. Şiştim. Bütün felaketler aynı gün oldu.
Evliliğimizde bu felaketlerden biri mi?
Annemle babam için evet. Kadere aile olayım derken kendi ailemi kaybettim.
Hiçbir şey kaybetmedim.
Zeynep abla neredesin? Bekleme, gelmez. Zeynep abla geleceğim dedi. Benim annem de gelecekti. Bekledim bekledim gelmedi. Benim de annem gelmez. O sözünü tutmaz. Ama Zeynep abla gelir. O geleceğim dedi. Seni buradan alacağım dedi.